Kanalımda ve mutfağımda herkese merhabalar. Bugün size brownie tadında ıslak kurabiye e, yapacağım. Malzemelerime geçiyorum. yüz elli gram margarinim, e, bir çay bardağı pudra şekerim, bir e, çay bardağı sıvı yağım var, e, bir yumurta, üç e, yemek kaşığı kakaom var, bir kabartma tozu, bir de e, vanilyam var. Bunları geçmeden önce arkadaşlar şerbetimi üzerine bırakıyorum. E, brownie'nin şerbeti, kurabiyemin şerbeti için bir su bardağı su tencereme alıyorum. Bir su bardağı da toz şekerim var. Onu ocağa alacağım, kaynatacağım e, ve dolaba bırakıp soğuduktan sonra brownie'lerimi yapacağım. Şerbetimi üzerine aldım. Şerbetim kaynadıktan sonra dolaba alacağım. Soğuduktan sonra kurabiyelerimi batıracağım. Bir yanda şerbetim kaynarken diğer yanda da e, kurabiyelerimin malzemelerini karıştırmaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, malzemelerimi karıştıracağım. Sıvı yağımı ekledim. Şöyle yumurtam var, yumurtayı da ekliyorum. Şöyle bir çay bardağı pudra şekerim var, onu da ekledim. Evet, üç su bardağı da unum vardı. üç su bardağı un ekleyeceğim. üç su bardağı unu ekledikten sonra kakaomu da ekliyorum. Evet, kabartma tozu ekledim. Vanilya şekerimi ekledim. Ve şimdi karıştıracağım arkadaşlar. Ben şimdi şerbetimi kontrol ediyorum. Bir iki dakika daha kaynattıktan sonra altını kapatacağım. Evet, kurabiye hamurum da hazır. Ve çok güzel bir hamur oldu. Evet, şerbetimin kıvamı tamamdır. Şerbetimin altını kapatıyorum. Evet, hamurumu e, ceviz büyüklüğünde alacağım. Elimde şekillendireceğim. Bir yuvarladıktan sonra şu şekil tepsinize alacaksınız. Şöyle arkadaşlar.
Evet, hepsini aynı şekilde elinize de bir şekillendirip yuvarlayıp tepsinize diziyorsunuz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hamur elde ettim. E, tepsimin altında az yağladım arkadaşlar. Yapışmasın diye. Yağlı kağıdım bitmişti, haberim yok. Bilmiyordum bitmiş olsa alırdım. Evet, kurabiyelerim tam bir tepsi çıktı. Ee, önceden ısıttım fırınım yüz seksen dereceye vermiştim. Şimdi fırınıma alıyorum tepsimi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurabiyelerim olmak üzere. Bir dakika daha fırında kalsın, ondan sonra çıkaracağım. Kurabiyelerim oldu, fırından çıkarttım. Şimdi şerbetiyle buluşturacağım. Ee, şerbetim soğudu. Kurabiyelerim de e, şerbet soğuk, bir de kurabiye de sıcak olacak. Evet, kurabiyelerimi şerbetin içine aldım. Şöyle bir iki defa çeviriyorsunuz. Tam şerbetini çektikten sonra çıkaracaksınız. Evet arkadaşlar, çıkardıktan sonra Hindistan cevizlerinizi de üzerine da kurabiyeler ıslakken Hindistan cevizini dökeceksiniz ki sonra şey olduğunda dökülmesin. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi hepsini e, şerbete batırdım.
Almak için.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerim servise hazır. Çayımı da demledim, yanına bıraktım. Bir dahaki videomda haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.